Sürekli güçlü kalmak zorunda hissedenlerin, benim de omzuma yaslanacak biri olsaydı deyip içinden sessizce ağlayanların odası. Hayatın yükünü omzunda değil ruhunda taşıyan kadınların ve kadınlardaki eril enerjiden şikayet eden erkeklerin odası. Bugün eril enerjili kadın dediğimiz o yorgun süper kahramanlardan konuşacağız. Bugün sana kadın gibi yaşamayıp erkek gibi davranmak zorunda kalan kadınlardan bahsedeceğim. Bu videoyu belki de ilk izlemesi gereken erkekler. O yüzden tanıdığınız tüm erkeklere izletin ki farkındalık oluşturalım. Ama önce kendine dürüstçe şu soruyu sor. Hayatında gerçekten ne zaman sadece kadın olabildim? Ne zaman birinin koluna yaslandım da şimdi biri de beni taşıyor diyebildim? Ve belki de en can alıcı soru şu. Ben güçlü olduğum için mi hep böyle oldu? Yoksa güçlü olmak zorunda bırakıldığım için mi bu kadar yoruldum? Yani hani şu koca evdeki musluğu tek başına tamir eden, arabayı sanayiye götürüp ustayla pazarlık eden, bir yandan çalışıp eve ekmek getiren